K, L, M ve N kaplarında eşit kütleli özdeş sıvılar bulunmaktadır. Bu kaplardaki sıvılar aşağıdaki gibi 4 farklı şekilde karıştırılmak istenmektedir. Buna göre yukarıda verilen karıştırma şekillerinin hangilerinde son sıcaklıklar eşit olur? Birden başlayalım. Önce K ile L karıştırılacak. 10 ile 30'u toplayıp 2'ye böldüğümüzde K ve L'nin son sıcaklığı 20 derece. Daha sonra M ile karıştırılacak. 20 ile 50'yi toplayıp 2'ye böldüğümüzde ise son olarak 35 derece olacak. 2'ye baktığımızda M ile L karıştırılacak. Yani 30 ve 50 toplanıp 2'ye bölünecek 40 derece. Sonrasında ise K ile karıştırılacak. K ile toplanıp 2'ye bölündüğünde ise son sıcaklık 25 olacak. 3'e bakalım. N önce K ile karıştırılacak. Yani 70 ile 10'u toplayıp 2'ye böldüğümüzde 40 derece. Sonrasında ise L ile 40 ile 30'u toplayıp 2'ye böldüğümüzde ise 35 derece olacak. 4'e baktığımızda N önce M ile karıştırılacak. 70 ile 50'yi toplayıp 2'ye böldüğümüzde 60. Sonrasında ise K ile karıştırılacak. 60 ile 10'u toplayıp 2'ye böldüğümüzde ise 35 derece. Böyle baktığımızda 1, 3 ve 4'ün son sıcaklıkları 35 derece olduğu için cevap D olacak. K, L, M ve N kaplarında özdeş sıvılar bulunmaktadır. Bu sıvılar birbirine karıştırıldığında ısı vermektedir. K, L, M ve N sıvıların ilk sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisi olabilir? K, L'ye ısı verecekse K, L'den daha fazladır sıcaklığı. K'nin L'den daha fazla olduğu A şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı vardır. B'yi eliyoruz. M, N'den daha fazla olacak. Baktığımızda M'nin N'den fazla olduğu A şıkkı, C şıkkı, ancak D'de M N'den az olduğu için D'yi de eliyoruz. M, L sıvısına verecekmiş. O zaman M'nin L'den fazla olması gerekmektedir. M'nin L'den fazla olduğu da C şıkkında vardır. Çünkü M 80 derece, L 50 derecedir. A şıkkında ise L daha fazla olduğu için eliyoruz. Böylelikle cevap C şıkkıdır.
KLM kaplarında şekilde belirtilen miktarlarda su bulunmaktadır. Bu kaplardaki sular son sıcaklıkları 90 dereceye kadar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmıştır. Buna göre kaplardaki suların ilk sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Eşit sürede ısıtıldıysa, aynı seviyeye geldiyse demek ki miktarı fazla olan daha sıcakmış ilk başta. Miktarı fazla olan K, miktarı az olan ise daha soğuktur diyebiliriz. O yüzden en az sıcaklığa sahip olan da L olacaktır. M de ortada olduğu için cevap B şıkkıdır. K, L, M ve N kaplarında eşit miktarda ve belirtilen sıcaklıklarda su bulunmaktadır. Bu kaplardan ikisinden su alınarak başka bir kapta karıştırıldığında karışımın son sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Baktığımızda K ve L karıştırıldığında 30 ile 10'u toplayıp 2'ye böldüğümüzde 20 derece yapar. A şıkkını eleyebiliriz. K ve M'yi karıştırdığımızda 60 ile 10'u topladığımızda 70 bölü 2'den 35 dereceye de ulaşabiliriz. L ve M'yi karıştırdığımızda 60 ile 30'u toplayıp 90, 92'ye böldüğümüzde 45 derecede buluyoruz. Ancak 55 derece bulmadığımız için cevap D şıkkıdır. Sıcaklıkları 90 ve 10 derece olan eşit kütleli ve özdeş XY cismi birbirine temas ettirildiğinde cisimler 5 dakika içinde denge sıcaklığına ulaşmaktadır. Buna göre cisimlerin sıcaklık zaman grafiği hangisi gibi olabilir? X ve Y'nin birbirine değdikten sonra son sıcaklıklarını 90 ile 10'u toplayıp 2'ye böldüğümüzde 50 derece olarak bulacağız. Yani denge sıcaklığı 50 derecede sabit kalacaktır. Bu yüzden C ve D'yi eleyebiliyoruz ve denge sıcaklığı 5. dakikada olduğu için 5. dakikada sabit kalacaktır. Bu yüzden B'yi de eliyoruz. Çünkü B de 3. dakikada sabit kalmış. Böylelikle cevap A şıkkı olacak. Aşağıdaki kaplarda belirtilen miktar ve sıcaklıkta su bulunmaktadır. Alperen bu kaplarda bulunan farklı sıcaklıktaki suların ikisini birbirine karıştırarak en sıcak suyu elde etmek istemektedir. Buna göre Alperen hangi kaplardaki suları karıştırırsa daha sıcak su elde eder? Miktarı fazla olanın sıcak, miktarı az olanın ise daha soğuk olması gerekmektedir. Ve şıklara baktığımızda D şıkkında N'nin miktarı fazla ve 70 derece, K'nin miktarı az ve 50 derece olduğu için cevap D olacaktır. Aşağıdaki kaplarda şekilde belirtilen miktar ve sıcaklıklarda sular bulunmaktadır. Bu kaplardaki sular başka bir kapla karıştırıldığında kütlece fazla olan su ısı aldığına göre hangi kaplardaki sular karıştırılmış olamaz?
Baktığımızda 3 ve 2'yi ele almış. 3 ve 2'yi ele aldığında evet kütlece fazla olan diğerinden ısı alacaktır. Doğrudur. 1 ve 4'e bakalım. Yine 1 ve 4'te kütlece fazla olan 4 birden ısı alacaktır. Doğrudur. 1 ve 2'ye baktığımızda kütlece fazla olan 2 birden ısı alacaktır. Doğrudur. 3 ve 4'e baktığımızda kütlece fazla olan ısı verecektir. Çünkü 3'ün sıcaklığı daha fazladır. Bu yüzden cevap C şıkkıdır.